Merhabalar, Kolay ve Pratik Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bayram için hazırlayabileceğiniz çok pratik kalburabastı tarifiyle geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım hemen buyurun tarifime geçelim. Tarifimize kalburabastının hamurunu hazırlamakla başlıyoruz. yüz gram oda ısısında bekletmiş olduğum tereyağını kabımın içerisine alıyorum. elli gram kadar içerisine margarin ilave ettim. iki adet yumurta ilave ediyorum içerisine. Bütün malzemelerim oda ısısında arkadaşlar. Bir çay bardağı şöyle sıvı yağ da içerisine ilave ettikten sonra bir çay bardağı kadar şöyle yoğurdum vardı. Yoğurdu da içerisine ilave ettim. beş yemek kaşığı irmiği de içerisine ilave ettikten sonra bir paket şekerli vanilin kullanıyoruz. Vanilini ilave ediyorum ve bir tatlı kaşığı kadar kabartma tozunun üzerine şöyle birkaç damla limon sıktım arkadaşlar. Bu şekilde kabartma tozu daha aktif bir hale geliyor. Yani aktifleşmiş oluyor. İçerisine ilave ettikten sonra öncelikle şöyle bir malzemelerimi spatula ile karıştırıyorum. İyice malzemelerimi karıştırdıktan sonra şimdi öncelikle spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Bir yandan da içerisine ununu ilave ediyorum arkadaşlar. Toplamda dört dört buçuk su bardağı kadar un kullandım. Sizler mutlaka ununuzu içerisine ilave ederken kontrollü bir şekilde ilave edin arkadaşlar. Çünkü unun markasına göre kıvamı her daima değişebiliyor. O yüzden bir yandan böyle karıştırırken bir yandan da dikkatli bir şekilde unumu içerisine ilave edeceğim. Spatulam biraz ağırlaştıktan sonra içerisinden hemen çıkartıp elimle yoğurmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi böyle yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Hamurun kıvamını hemen şöyle sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Yumuşacık ama asla ele yapışmıyor. Bu şekilde bastırdığınızda mutlaka şekil alması gerekiyor. Şimdi hamurumu bezelere ayırıyorum. Cevizden birazcık daha büyük olacak şekilde hazırlayıp hepsini bırakıyorum. Bezelerin eşit olması kalbura bastıların da tam böyle boyutlarının aynı olması anlamına geliyor. O yüzden mutlaka bezelerinizi önceden hazırlayın. Hepsi aynı olsun arkadaşlar. Görüntü açısından gerçekten muhteşem oluyor. Kalbura bastıları öncelikle hazırlamaya geçiyorum. Şöyle elimde bir aparat var arkadaşlar. Bu aparat olmasa da olur. Böyle süzgecin üstünde falan da yapabilirsiniz. Ama bu alet gerçekten böyle kalburabastı yapımında şeklini çok güzel bir şekilde çıkartıyor. Hazırlamış olduğum bezeyi böyle hafif ince olacak şekilde üzerinde açıyorum. Elimle bastırarak ortasına böyle bolcana kendi elimle kıymış olduğum cevizden ilave ediyorum. Cevizlerin bu şekilde birazcık iri olması çok önemli. İçerisinde gerçekten kıyır kıyır oluyor ve çok lezzetli oluyor.
İki ucunu da birleştirdikten sonra şöyle elimle birazcık hafif bastırıyorum üzerine ve aparatın üzerinden alıyorum. Şekli bu şekilde muhteşem gerçekten. Çok güzel bir şekilde bir şekil çıkıyor ortaya. Bütün kalbura bastılarımı tekrardan aynı şekilde hazırlıyorum. Arkadaşlar eğer videomu tam da bu kısma kadar izlediyseniz emeğe saygıdan bir like bırakmayı unutmayın lütfen. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Eğer kanalıma şimdiye kadar abone olmadan izliyorsanız direktmen bu videodan sonra ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Bayram için baklava yapmak istemiyorsanız mutlaka bu tarifimi deneyin. Çok lezzetli oluyor. Yiyen herkesten de sürekli beğeniyi kapıyor gerçekten. Bu şekilde tekrardan bir tane göstermek istiyorum. İçerisine bolcana cevizi ilave ettikten sonra iki ucunu birleştireceğim ve birazcık hafif elimle bastırdıktan sonra kalıptan alacağım. Zaten kalıp gerçekten çok güzel bir şekil veriyor. Çok da pratik oluyor zaten. Hiçbir şekilde böyle zamanınızı alan bir tatlı değil. Akşamdan hazırlayın. Sabaha bayrama hazır olur zaten. Bütün kalbura bastılarımı hazırladıktan sonra şöyle dizdim arkadaşlar. Vermiş olduğum tariften toplamda yirmi sekiz yirmi dokuz tane çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde boyutları da gayet iyi. Gerçekten çok güzel oluyor. Bu şekilde hazırladıktan sonra fırın tepsimin içerisine alıyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında nar gibi kızarana kadar pişmeye gönderdim. Fırından çıktıktan sonraki hali de bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde pişmiş. Hemen başka bir kabın içerisine aldım ki şerbetin daha iyi çeksin diye. Çünkü fırın tepsisi çok fazla geniş olduğu için şerbeti istediği gibi çekmeyecek. Soğuk şerbetiyle buluşturuyorum. Sadece bir iki dakika beklettim. İlk sıcağı çıktıktan sonra soğuk şerbeti üzerine döktüm. Ben tatlımı şimdi şerbetini çekmesi için en az bir üç dört saat kadar bekleteceğim arkadaşlar. İsterseniz akşamdan yapıp sabah da servise hazırlayabilirsiniz. Şerbetini çok güzel bir şekilde çekti arkadaşlar. Kontrol ettim. Şöyle hemen üzerini birazcık antep fıstığıyla süsleyip sizlere doku testine geçmek istiyorum. Gerçekten hem şekliyle hem de lezzetiyle muhteşem bir tarif. Asla tutmama ihtimali yok. Gerçekten verdiğim tarife, malzeme listesine birebir uyarsanız mutlaka tarifiniz tutacaktır. Şimdi sizler için hemen doku testine geçmek istiyorum.
Kıyır kıyır muhteşem bir kalburabastı oldu gerçekten. Sizler şimdi doku testini izlerken ben de artık videoma veda etmek istiyorum. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hepinize şimdiden hayırlı, mutlu, huzurlu bayramlar diliyorum.